Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim öğreniyorum video serisiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde şedde ve şeddeli harflerin okunuşundan bahsedeceğiz. Şedde harfin üzerinde bulunan küçük W'ye benzeyen bir işarettir. Ve üzerinde bulunduğu harfi iki kere okutur. Bir örnek üzerinden gidecek olursak, Elif ve Nun harfi. Normalde elifin üzerinde harf üstün olsa E sesi verecek. Nun'da da üstün olduğunda bunu N şeklinde okuyorduk değil mi? Ama Nun harfini şeddeli yapalım bu sefer arkadaşlar. Nun harfinin üzerine şedde koyarsak. Evet, Nun harfinin üzerine şedde koydum ve üzerine üstün harekesini koydum. Elif'e bakıyoruz. Üstün harekesi yazdık. E sesi verecek. Nun harfini üzerine bakıyoruz ki şedde varsa nun harfini iki kez yazdık böyle N. Sonra nun harfinin üzerindeki harekeye bakıyoruz. Üstün olduğu için E sesi verecek. Enne. Bu şekilde okunacak. Normalde bunun açılımı arkadaşlar bu şekildedir. Yani şeddeli demek aslında şeddeli bir harf. Birincisi cezimli, ikincisi ise harekeli bir harf demektir. Enne. Normalde bunun açılımı bu şekilde uzun. Ama Araplar bunu şeddeyi kullanarak, şedde işaretini kullanarak kısaltmışlar. Enne diye okunuyor. Bunun ikisinin okunuşu da aynı. Şimdi örnekleri inceleyelim. Ra harfimiz var ve B harfimiz var. Ra harfinin üzerinde üstün olduğu için kalın olacak Ra. B harfi var. Evet arkadaşlar. B harfini yazdık. Baktık ki şedde varsa B harfini iki kez yazıyoruz. Ve harekesine bakıyoruz. Üstün olduğu için E sesi olacak. Ve okunuşta Rabbe. Gördüğünüz üzere şeddeli harfi ne yapıyoruz arkadaşlar? İki kez okuyoruz. Rabbe. Bu örneğimize de bakalım. Elif ve Nun zaten bunu yukarıda da yazmıştık. Bu zaten okunuşu enne. Bunu inceleyelim. T harfi B harfinden oluşuyor. T harfinin üzerinde bakıyoruz. Üstün var. İnce sesi verecek. T. B harfine bakıyoruz ki üzerinde şedde varsa bunu iki kez yazıyoruz. Üzerindeki harfe bakıyoruz üstün. Ve E sesi ekliyoruz. T, B. Bunda aynı şekilde bakalım. Şın harfi ve Ra harfi var. Şın harfini yazdık. Üzerinde ne var? Üstün varsa E sesi verecek. Ş. Ra harfinin üzerinde şedde olduğu için Ra'yı iki kez yazacağız. Son hareketine baktığımızda üstün A sesi verecek. Şerra. Bu şekilde okunacak arkadaşlar. Şimdi örnekleri okuyacağız. İnne, thümme, kulle, lealle. Şu hususa dikkat edelim. Şeddeli harfi biraz tutarak okuyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Diğer kelimeleri okumaya başlayacağız.
Evet, şimdi yine şedde ile ilgili örnekleri okumaya devam ediyoruz. Nun harfin üzerinde bakın arkadaşlar şedde var. Dolayısıyla nun şeddeli okunacak. İlk kez okunacak. Cennete, nezzele, alleme, kezzebe, yemuddu, yasuddu, yazunnu, hakku, inneke, iyyâke, ellezî, ellezîne. İlerleyen derslerde şunları da göstereceğiz. Meddi tabilere bak. Burada elif harekesi olduğu için, Y harekesi olduğu için 3 tane harfimiz vardı. Elif, vav, Y hareketsiz olduğunda bunlar uzatır. Böyle iyyâke deyip okumuyoruz. Bunu biraz Y'yi uzatacağız. İyyâke. Fatiha suresinde var. İyyâke na'budu. Kur'an'da çok geçer bu kelime. Ellezî ve ellezîne ismi mevsudur bunlar. Ellezî, ellezîne. Bu şekilde arkadaşlar şeddeli harfimizin okunuşlarından bahsetmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmanız ve bildirim zillerini açmanızı önemli rica ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm.